Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta oğlumla beraber video çekiyorum. Tozlu bir yolculuk. Beraber yirmi oynuyoruz arkadaşlar. Oğlum istedi video çekin diye. Oğlumun arabası arkadaşlar. Nasıl? Aferin lan babası. Kapat şimdi. Of! Aslanım benim be. Aslan gibi oğlum var arkadaşlar. Hoppa. Ben de bir arka araba sürüyorum. <laughs> Arkadaşlar neyse. Böyle like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yoksa arkadaşlar bir kere oynamıştık. <laughs> Ters döndük. Evet. Of! <laughs> Yeah! Dün. <laughs> Ne haber? Gözlere bak gözlere. Dur. <laughs> Ben de çete yeah. He tamam söyleyeceğim. Of! O birinci bir harika oldu. Onun arabası ya, o tabi binince böyle olur. Bu arada arkadaşlar taktik yürüttüm bak. Burada ne yazmış? Sen arabayı yap, ben benzin getireceğim. Ben öbür motoru getireceğim. Onu satacağız shop markette demiş. Planladık işte. Bu kre nereden çıktı? Evet. Galiba. Aa anladım. O kendisine çekti ya. Kendisini onlara gitti ya. O, oğluma gitti ya. Ne var? Para var. Aldım. Seni. Tava! Arabaya binmesi iyi olurdu. Ölüyor.
Yeniden doğ. Elma. O ne lan? Yeah. Tavayı alacağım, kafanıza vuracağım şimdi. Aldım tavayı. Nerede lan bu hala? Ya yarım saattir silahını kullanmıyor. Öleceğim şimdi. Hadi. Yardırıyorum. Mermim olsaydı sıkardı ya harbiden. Öleceğim. Gene doğru. <laughs> Sövecek şimdi. Harbiden sövecek. Ne ne ne. Ne ne. Doğu geri. Nerede lan? Oyunda demek ki bir yerde doğdu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ay oğlum benim. Bu ne? Aç şunu. <laughs> Tavalar. Cam eşyalar da koyak arkadaşlar. Tekerlek lazım. Yok olmuyor. Koy. Koy. Teyze koy. Koy. Oğlum fırlattı ya. Koy. Öbürünü kaydetmedim neyse. Çark. Bu ne? Ya bu ne ya? Çevir.
Ahmet sen bizim elektrik, hemen bizim sigortaları gene yapmamışsın.
Ben bunu koyacağım.
Şey vakti var biraz ama ben
Koydum. Yeah! Yeah! Koyduğuma şükrediyorum ya.
oluyor da ben sana hatırlatayım. Ben oluyor diyor,
Ya of.
ama doğalgaz da şöyle yüz yirmi sekiz lira, yüz altı lira diyor toplam.
Benim taktik. Benim arkadaşlar bir tane taktiğim var. Ne yapıyor lan bu? Ne yaptın?
Bunlar da şey gibi abi, buzdolabı gibi faturasını ödemiyor herhalde. Biri doğalgaz, biri su. İstiyorsan biraz daha vakti var yani.
Nereye gidiyor bu?
Hemen
Aa ev bulmuş. İyi. Umarım evden benzin çıkar ya. Arabadayız.
yaptım dedim diye.
Üzerimde zombi var. Bence de ben <laughs> geberdim şimdi. Neyse arkadaşlar bakalım. Nerede gördük ya? Ben de yanında gitseydim arkadaşlar ya. İnşallah harbiden ha, inşallah benzin vardı arkadaşlar. Hadi bakalım. Benim önümde niye bu var ya? Açalım şunu. Hadi bakalım inşallah vardır benzin. Benzin. Benzin, benzin, benzin. Böyle arkadaşlar oğlumla beraber videolar gelmeye devam edecek. Uzun zamandır video atmıyordum. Bu ne lan? Her şeymiş. Buldum mu lan?
Aldığım şey de neyse. Her şeyi de aldım ben.
Evet. İki aylık. Hani üç ay
Tamam. Hadi tamam. Tamam. Sen direksiyona geç. <gasps> Ya yeter ben bu Roblox'u. Ezan da okunuyor, sövmek istemiyorum ya. Abi söveceğim ben sonunda. Ciddiyim, söveceğim. Ben bu Roblox'u. Abi ezan okunuyor, sövmek de istemiyorum. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, boş verin. Çocuğumuzu buraya davet edeceğiz. Hay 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 hay. Abi. Abi neden böyle yapıyorsun ya Roblox? Abi işte en heyecanlı yerlerde yapıyorum. Şaşma. Wait wait wait. Wait. Wait wait. Bak bak. Gir hocam. <laughs> Bunlar burada kalsın. Zaten dört bir şey, dört tane koyabiliyorum. Nerede lan bu hele? Heh, davet etti beni, get. Hadi bakalım arkadaşlar. Ben ona gireceğim. Evet, giriyoruz. Rang rang rang. Bunny bunny bong. Rang rang zang. Zang zang zang. Zang zang zang. Zang zang zang. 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 Zang zang zang. Zang zang zang. Zang zang zong. Zang zang zong. Zang zang. Zang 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 zang. Zang zang zong. Zang zang zong.
Buna niye sınıfı yapıştırdın? Bu arabayı merak ettim.
Zang.
Bu arabayı niye yapıştırdın?
Bilmiyorum ya. Zang zang zang. Hadi başlat ya. Na na. Na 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 na.
Na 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 na. Başlıyoruz arkadaşlar. Oh oh yeah yeah yeah. Sesi de fırladım arkadaşlar. Ya şu evi ça çağırma işte. Efendim. Efendim oğlum. Ne oldu yine, ne soracağım? Ya yine o arabayla gitmeyek. Arkadaşlar bu arada kuzenimden bahsediyor. Emirhan, Emirhan B T W kanalı var ya, ondan bahsediyor. Arkadaşlar dedi ki bunu yapmalıyım, bu iş güzel değil. Bunu hep sansürlendirir bitiyor. Bunu hep çok çabuk ben, benzini bitiyor. Normal normal baba. Lan ne oluyor benim beyin niye yani yani? Vallahi arkadaşlar yeminle hiçbir şey anlamadım. Arkadaşlar siz anladıysanız vallahi bir yorumlara yaz. Şu anda videoyu durdur. Videoyu durdurdun mu? Yorumlara yaz. Ne oldu efendim? Bunu yapmalıyım. Bunun benzini bitiyor. Bunu yap. Ee, yapmayalım. Tamam lan, bunu parçalayalım. Sonra da böyle kopartalım. Şu güçlü olanı mı yapsak? Ver. Oğlum ama araba birazcık havalı ha, söyleyeyim. O sırada benim bıraktığım eşyalar. Ne ne ne. Ne ne ne. Oha, geri buraya ışınlandı lan. Helikopter. Aa. Yeni helikopter benim, beni sürün. <laughs> Al işte. Ne ne ne. Work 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 work. Hop hoppa gamgasay. Ay zabuttu bul beni. Ardımda durdur beni. Hop hoppa gamgasay. Ay zabuttu bul beni. Oh, of. Karışacak bu arada tekerlekler. Of kanat.
Ay zaptı bul beni, ardında durdur beni. Güneş. Lan akşam oldu lan. Ne alaka güneş? Ne, ne oldu lan? Neredeyim lan ben? Ne? Ne yazdım, şey yazdım mı? Yok yazmamış. Gel gel. Nü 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 nü. Ve bu oyunlar. Ni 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 ni. Aa gideyim. Hadi görüşürüz, beni sana bırak. <laughs> Gitmiyorum tabii ki. Ne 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 ne. Mi. <laughs> Ne oluyor lan? Lan düşünsene yanlışlıkla bug yapıyorum. Bu arada bazı kişilerde böyle arabalar yok oluyormuş. Onu da yapalım. O iş güzel değil. Onu da ya- yapmayalım. Onu da yapmayalım. O iş güzel değil. Sen neyi beğenmedin? Stop right there. Robux'um var. Ulan bir Robux oldu var ya. Aa o taktiği yapacak lan. Var ya arkadaşlar. Bu oyunun hayranları bil bilmez. Sexy lady. A man, I'm a sky, a man, when I'm guy. <laughs> Oğlum daha da uçma yok mu? Oh man, I'm a sky. Yes, I'm a guy. <laughs> Al ediyorum, dur dur. Benim yardımım bu. A man almost guy. Ulan bir yapamadım gitti ya. A man almost guy it the follow. Aa dur dur dur. Oo, dayılar gibi oturuyor demek ki. <laughs> Çatıya bak.
<laughs> Spider-Man. Yes. <laughs> Oh yeah. Ben de Iron Man miyim? Yoksa Spider Poop. Kafana attım, tut beni. Ne ne ne? Ne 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 Iron Man benim. Iron Iron Man günü kurtarmaya geldi. Ne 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 ne. Iron Man geberdi arkadaşlar. Yemek. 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 Yedin mi lan? Bu fener de işimize yarayacak. Evrene basılı tutuyorum. <gasps> Iron Man acıktı. Yam. Ben ben ben. Oğlum beceremiyorum. Ver lan işte. Ver ver. Ver. Onu da biz yapacağız tabii. Ver. Lan versene. He. Temizlenmiyor.
Hı? Ya bozdu ya. Temizleyince ne olacak ki ya? Ben gidiyorum. Bay bay ya, ben gidiyorum. Lan! Gitmemi gördünüz mü? Hemen nasıl da bildi ya. Ya bozma! Kim oynuyor lan? İki dakikada biten. Oha! <laughs> Ne oluyor kol? Bıdı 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 ya bıdı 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 nation. Ni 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 ni. Gazolin. Run, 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 run. A man almost. Lan! Oğlum yamuk yumuk gidiyor ya. Tekerlekler bunun değil yani. Neyse neyse yapacağız yapacağız. Yapacağız. Ben bu hızla iki saate anca giderim ha. Hıza bak, daha yeni seksene geldi. seksende de kaldı, bu ne ya? Gerçek tekerleği olsa var ya, ben şu ana kadar uçmuştum. Evet arkadaşlar, birazdan benzin bitecek. Galiba da bitti. Ne kadar koyduğunu da bilmiyorum. Hız gidiyor. Dur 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 dur. Benim taktik. Eğer benzin biterse o taktiği yapacağım. Hadi bakalım, ilerliyoruz. İlerliyoruz. üç, iki, bir, bitti.
Benzin bitti. Aa, harbiden de benzin bitti lan, basıyorum. Benzin bitti. Bitti galiba. Ya da azaldı mı ne? Basıyorum bak şu anda hiçbir şey olmuyor. Benzin galiba bitti gerçekten. Sakın benzin bitti deme bana. Harbiden de benzin bitti lan.
It ain't that bad.
Nerede lan bu çocuk? Arkamdan koşturuyor ya. Lan yap. Yapma. A man on the sky. Benzin biterse taktiği yapacağım dedim. Al yapıyorum. Ya. İttir ittir ittir. Haydi aslanım. Lan. Oğlum bu birinci niye bir şey olmuyor? Dur dur.
It ain't that bad.
<laughs> Ya.
Do they know what we got the film crew on board?
<laughs> Ne der der. Eee. O beleş. Beleş değil. Bu işte kötü oldu. Bu kötü oldu. Bu kötü oldu. Bu kötü oldu. Video bitiyor. Video bitiriyor.
It ain't that bad.
Evet, görüşürüz arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.
Do they know what we got the film crew on board?